Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yoktum ve yeni bir yeni bir videoyla başlangıç yapalım dedik. Ee, bugün sizlerle birlikte e, bir tatlı yapacağız. Yani çok iyi bir tatlı, çok bilindik bir tatlı ve çok güzel yani e, yapacağız. Her neyse e, double künefe yapacağız. E, ama bu çok büyük, yani büyük bir şey olacak gibi, inşallah öyle bir şey olur. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle yağımızı alalım.
Şimdi kendisinin şerbetini koyacağız. Yani ısıtacağız, kaynatacağız. Bayağı bir aşırı
Tatlı bir künefe. Uzun zamandır video çekmiyorum. Çok yoğundum. Ee, hem ablamın düğünü olacak hem o yüzden hem de başka nedenlerim vardı. O yüzden video çekemiyordum. Şimdi bir başlangıç yapalım dedik. İnşallah devamı gelir. Bir tane kaşık iade edebilir miyim?
Evet, künefemizi süpermarketten aldık. O yüzden yani hazır yapacağız ama güzel olacak bence. Bayağı emek istiyor yani bunu yapmakta. Künefemizi koyalım. Altındaki ısıyı eşit bir şekilde böyle sürekli oynatarak etrafa yaymasına yardımcı olacağız. Öncelikle yanmamasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani bir beş dakika, bir yüzü beş dakika bir yüzü ısındıktan sonra künefemiz hazır hale gelir. Ben daha önceden e, künefeyi normalde kendim yapıyordum. Kadayıf kendim alıp kendim yapıyordum. E, bu sefer birçok yerde aradık, bulamadık kadayıfı. Yani market olsun, yufkacılar olsun hiçbir yerde bulamadık. O yüzden hazır almak zorunda kaldık. İnşallah bir dahaki videomuzda nasip olursa e, kendimiz yapacağız künefemizi. E, bunun yanında da sürekli şerbetimizi karıştırmamız gerekiyor. Birazcık daha tereyağımızı ilave edelim. Şimdi bir ters çevirelim ön tarafına. Dikkatli olalım ki bozulmasın. Ama demeden bozuldu zaten. Şöyle bir toplayalım. Direkt Şuradan şöyle tutup bir ters çekelim. Dağıldı ama toplarsak sıkıntı olmaz. Şimdi birazcık daha yağımızı ilave edelim. Yaklaşık üç dakika sonra ilk künefemiz hazır olacak. Bunun üstüne yani double yapacağımız için aralarına cevizdir, kaymaktır bunları katacağız.
Yani bunu yaparken de sürekli e, şerbetimizi karıştırmamız gerekiyor. Yani çok fazla yoğun değil, çok fazla da akışkan olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor ve kaynar bir durumda olması gerekiyor.
Evet, ilk künefemiz hazır. Tabağımıza ilk künefemizi koyalım. Evet, ilk künefemiz hazır. İlk künefemizi güzel bir şimdi şey yapacağız. Yumuşatmışken. Öncelikle öncelikle kaymağımızı Güzelce kaymağımızı künefemize ilave edeceğiz. Yani ne çok ne de çok az olmak kaydıyla güzelce ilave edeceğiz. Sonra cevizimizi ilave edeceğiz. Yani kat kat olduğundan dolayı her tarafına. Evet. Şimdi tekrardan tavamızı koyalım. Evet, tavamıza şimdi birazcık yağımız, tereyağımızdan koyalım. Evet, tereyağı yanmasını önlüyor. Şimdi eğer neden bu kadar çok tereyağı koyuyorsunuz derseniz altta kararmayı önlüyor. Yani bir nevi daha fazla kurumasını engelliyor. Şöyle. Evet, ikinci künefemizi koyalım.
Bu arada e, şerbetimiz kaynadı. Evet, altındaki ateşi birazcık kısalım. O hafiften kaynar durumda kaynasın. Şöyle her tarafına alacak şekilde oynatalım. Evet arkadaşlar, aynı işlemleri aynı işlemleri tekrardan bu şekilde yaparak dört tane künefemizi yapıp üst üste koyup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi künefemiz hazır. Son aşama olarak e, şerbetimizi ilave edeceğiz ve yemeğe hazır. Hadi dökelim. Şöyle. Bütün hepsinin yemesi gerekiyor. Şerbeti. Şu an çok sıcak olduğu için dağılıyor. Gerçi gerçek künefe zaten böyle yapılmıyor. Biz kendi keyfimiz için böyle yaptık. Gerçek künefenin tabağı var. Tabağın içinde servis yapılıyor. Evet arkadaşlar, künefemiz hazır. Şimdi Herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.